Herkese selam. <clears throat> Ben Kadir. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün kanalımın ilk videosu bisiklet vlogumu çekiyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Çok iyi konuşamayabilirim. İlk defa video çekiyorum bildiğiniz üzere. Yani böyle biraz boş geçebilir video ama yapacak bir şey yok. Yeni başladık bir şey öğreneceğiz yavaş yavaş. Umarım kamera açımı beğenmişsinizdir şu an. Yani bu benim aslında ilk video diyorum ama ben bundan önce üç kere def üç defa video çektim. Kamera açısından dolayı. Her birinde kamera açısı kötü çıktığı için bu sefer kamerayı ters çevirdim. Çünkü baktım göğüs aparatı kullanan bir kişi daha kamerayı ters çevirmiş. Ve görüntü harika çıkıyor bu sefer. Yani harika dediğim, mesela düz olunca böyle et aşağı gösteriyor. Ters çevirince böyle yukarı gösteriyor. Güzel gösteriyor. Şimdi umarım açı iyidir. Ben baktım videodan önce çok güzel görünüyordu. Sanırım anahtarımız düştü. Bir saniye. Kontrol edelim hemen. Her şeyimiz tammış. Sorun yok. Kusura bakmayın, sizi de durdurdum burada. Bir ses duydum da anahtarım düştü zannettim. Cebimi açık unutmuşum. Şöyle arkamıza bakalım, devam edelim. Ve az daha havaya kaldıracağım. Çünkü ben biraz eğiliyorum yani. Tek ben değilim. İşte kullanan çoğu biraz eğik kullanır. Çünkü öyle gerekiyor. Yani dik kullanamıyorsun. Mesela pedala falan şey oluyor. Yani koltuğum biraz yüksek yapmak zorunda kalıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz şimdiden. İyi seyirler diliyorum hepinize. Çok az daha yukarı kaldırıyorum. Yani şu an aynı yoldan video için üçüncü kez geçiyorum. Ama ilk deneyimlerimiz bunlar. Yapacak bir şey yok. Şu an rüzgar sesi geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Çok fazla bir rüzgar çıktı. Yani ben bile zor gidiyorum rüzgarda. O derece. Bu otobüs de böyle yolu kapatmış ama bomboş. Yanında şöyle görüyoruz, kocaman otopark var.
İnşallah açımız güzeldir arkadaşlar. Bu açı beğenirse böyle çekeceğim videoyu. Tabi ters çekiyorum ama ben bunu programdan düz çevireceğim. Programdan düz çevirmezse zaten bir anlamı olmaz ters çekmenin. Tabi bu yolu üçüncü kez gidince bugün yoruluyor insan. Dengem bozuldu bir an. Ya benim amacım zaten yolu göstermek. Sesim duyulsun yeter yani. Şu an mesela dik durunca tahmince sadece aynalarım falan görünüyor. Öyle yatınca da yol ve gidon görünüyor diye tahmin ediyorum. Çünkü baktığımda öyleydi. Şurada bir bakayım kayıt devam ediyor mu? Orada ben göründüm. Evet, kayıt devam ediyor. Saat şu an beşi çeyrek geçiyor. Sular Vadisi'ne doğru yola çıktık. üç dört dakika içine varacağımızı tahmin ediyorum. Biz şuradan hemen uzayalım. Umarım kayıt devam ediyordur. Daha demin baktım ama. Bu arada benden size tavsiye, kameranız yetmiş derece ve göğüs aparatı kullanıyorsanız, dediğim gibi yetmiş derece ise yani ters çevirin kameranızı. Ben internette gördüm. Belki görmeyen arkadaşlarımız olur. Ters çevirmek daha mantıklı ve daha güzel görüntü. Şöyle. Daha demin elim gözüktüyse kusura bakmayın, kamerayı kontrol ettim.
Bu arada ses kalitesi nasıl? Mikro bu mikrofon yok yani, şey kendi kalite mikrofonu var üstüne dahili. Ya aynamızı biraz içe döndürelim. Arkam çok az görünüyor. İnşallah bu video güzel olacak. Bunu atacağım bugün. Video saatimiz belirli olacak ama bir saat değil yani. Belirli derken ne anlamda belirli? Ya dört buçukta video gelir, ya beşte ya beş buçukta yani. Belirli saatler içinde atılacak video. Ve işim olmadığı sürece günlük video atacağım inşallah. Biz buradan aşağıdan mı gitsek? Bir farklılık olsun, biz buradan aşağıdan gidelim. Bu yola ilk defa girdim. Şimdi üç videodur aynı yoldan gidiyorum. Sıktı biraz. Biraz farklı yerlere gidelim. Bizim sağdan girmemiz lazımdı. Ama biz girmedik. Nereden gideriz? Buldum nereden gideceğimizi. Biraz sizi farklı yollardan gezdirelim. Şöyle hızlanalım biraz yokuş yukarı. Hep aynı yoldan gittim. Ben de sıkıldım. Biraz da buradan gidelim. Ha, şu an gereksiz yere dolanıyorum ama yap yapacak bir şey yok. Sıkıldım yani. Şurada kameramıza bakacağım. Video kayıt devam ediyor mu? Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, sekiz dakikadır devam ediyor. Orada bir el sallayayım size. Umarım videolarımı beğenirsiniz arkadaşlar. Severseniz beğenebilirsiniz. Beni destekleyebilirsiniz. Videolarımı paylaşıp bana abone olup beni destekleyebilirsiniz. Normalde trafik kapalı alanda gidecektim. Araç trafiği kapalı alan. Benim biraz sizi gezdirmiş olayım. Farklı yollardan gidelim. Abla yol vermekle vermemek arasında kaldı. Ben de kararsız kaldım geçip geçmeme arasında.
Ve şuradan bir yerden sol yapmamız lazım. Bakayım burası iyi. Ya bir yandan da buraya şeyden dolayı girdim. İki tane araba geldi. Biri sağa geçecek, biri sola. Ben arada kaldım. Dedim bari buradan gireyim. Bu arada hız göstergem var ama şu anlık çalışmıyor. Okuyucu sensöründe kablo bağlantısızlığı var. O yüzden çalışmıyor. Umarım sesim iyi geliyordur. Şöyle biraz ayağa kalkayım, hep eğilmeyeyim. Ve umarım açı da iyidir. Şöyle çok az bir gıdım aşağı indirdim. Ya da geri kaldırayım. Artık hız yapalım şurada biraz. Bu arada istediğim yere geldim sayılır. Evet, şu an hastanenin oradan geçiyoruz. Bildiğiniz üzere şu an ülkemizde Covid on dokuz var. Şuradan soldan gireceğiz arkadaşlar. Şöyle buradan. Bizim mekanımıza geldik arkadaşlar. Yani bizim mekan benim bisiklet sürdüğüm yer. Tek burada sürmeyeceğim tabii. Birkaç yere daha gideceğim. Şurada bir daha bakacağım kayıt devam ediyor mu? Devam ediyor. Açı iyidir dediğim gibi inşallah. En son iyiydi. Bu arada bisikletim zaten kanalın açıklamasında yazıyor ama belki okumayanlar olur. Yeni gelip arkadaşlarımız olur. Yeni gelen giden. Bisikletimi Twin Rock Rider S T yüz yirmi yedi buçuk jant ve frenli.
Sonracığıma arka yedi, ön üç vites. Ben Kasım ayında almıştım iki bin on dokuzun. sekiz aydır bende bisiklet. Ve şu an memnunum birkaç ufak tefek şeyinden ayrı. Yakında bunun da incelemesi gelir arkadaşlar. Çünkü bak bu modelin incelemesi az. Yani işte ise benim de bilmediğim özellikleri var. Mesela inceleme videosunda söylerim, belki bilen arkadaşlar anlatır benim gibi bilmeyenlere, kullanan varsa. Daha demin koluma taş geldi. Neyse biz uzayalım biraz. Açıyı mı hiç bilmiyorum. O yüzden biraz ayağa kalktım. Bu saatte böyle yani, normalde daha dolu oluyor. Sular hadisi burası. Biraz böyle yatarak gidelim var. Böyle göründü bu açıdan. Buradan geçelim biz şöyle. Evet, şimdi madenin öbür bölümüne gidiyoruz. Zaten son üç bölüm kaldı ama bu son üç bölüm daha akıcı olacak. Videomuzda tahminimce kaç dakika olmuş? on, on beş on altı dakika falan bakayım. Aynen. Yo, o kadar bile olmamış olabilir. Edit yapmayı önce editli videolar gelecek. Sonra bir saniye, gözüme bir şey kaçtı arkadaşlar, bir saniye kusura bakmayın.
Evet, şimdi edit yapmayı öğrenince mesela boş sahneler kesecek. Daha deminki gibi olsun ya da kayıt devam ediyor mu diye baktığım ki gibi olsun. Sonracığıma adı nedir? Videoyu canlı renkler yapmayı, ufak tefek editler öğrenmek lazım yani. Sonuçta. Ya bu video aslında daha çok kendimi tanıtmak için çekiyorum. İlk videomuz dediğim gibi. Yani şu an mesela daha hızlı gidebilirdim burada. Daha çok susarak böyle ne bileyim değişik hareketler yapabilirdim. Sulara çok girmek istemiyorum. Çamurluğumuz yok, sıçrıyor. Arkada koltuğum var. Port bagaj mı neydi adını unuttum ama böyle tam koltuk denmez ama üstüne bir kişi oturabiliyor. Tabii bir kişinin hafif olması lazım. Koltuk taşıması taşıyor ama ben taşıyamıyorum bu sefer ağır kişi olursa. Mesela belki bir gün birini, birini bulursak arkamıza alırız. Gezdirirken videosunu çekeriz. Nasıl oralarda böyle arka taraf falan bisikletle giderken. Lastiklerimiz de ıslanıyor. Hiç sevmiyorum. Öyle, evet. Üçüncü bölüme geldik. En son burada çalışma vardı ama inşallah bitmiştir. Dediğim gibi tanıtım videosu olduğu için böyle aşırı hız yapmayacağım. Size tahmince bu şöyle göstereyim size. Bu bizim ilk mekanımız, bisiklet sürdüğümüz, yani çevre olarak falan. Bu çevrelerde sürüyoruz. Sonra Millet Bahçesi diye bir yer var, belki bilenleriniz vardır, oraya gideceğiz. Şu an biraz ben gözüküyorum kamerada. Ve kamera niye böyle dönmüş? Evet. Şu an iyi tahminimce. Bir de orman var burada yakında, güzel bir orman var. Yakına yine on kilometre vardır rahat. Tabii arabayla, bisikletle daha erken olabilir. Biz buradan girelim. Çünkü ileride çalışma var.
Şimdi zaten bir bu buradan sonra ufak tefek daha gideceğiz. Bitecek videomuz. Dönüşü çekmeyi pek düşünmüyorum. Dönüş hafif eğimli olduğu için daha çok nefes nefese kalacağım. Video nefes sesi duyulsun istemiyorum çok. İlla duyulacak ama yani biz onu en az alt, en az seviyede duyalım. Dediğim gibi bu işlerde yeni olduğum için bu işte video çekmek olsun, kanal falan. Şurada bir durup kaydımıza baksak iyi olur. Devam ediyor mu? Kaç dakika olmuş? Daha de, sanırım kaydımız kesilmiş, tekrar devreye girmiş ama sonra bunu birleştirebileceğimi tahmin ediyorum. Ne kadar yeni başlasam da yani kolay iş birleştirmek falan da edit yapmayı bilmiyorum sadece. Burada birkaç tane daha bisikletli arkadaş var ama hiçbirini tanımıyorum. Kendi arkadaşım olarak birkaç kişi var. Onlarla da video çekebilir miyim bilmiyorum. Çünkü onlar biraz daha ağır, yani ağır dediğim yavaş gidiyorlar. Yani çünkü bu tanıtım videosu diye öyle aşırı hız yapmıyorum. Mesela burada sadece konuşmadan yatıp bir virajlara güzel güzel dönmeye çalışırdım. Belki anılarımı anlatırım birkaç video sonra. Yani mesela bu seti aldığım arkasında sadece bir kere kaza yaptım. Onu bir dahaki videoda anlatabilirim. Dediğim gibi tanıtım videosu olduğu için ve yorgun olduğum için bugün üçüncü video olduğu için biraz yavaş gittim. Ben birazdan durduracağım videoyu. Çünkü on beş dakika yok. Ne on beş ya? on, on, yirmiye yakın dakikamız oldu ya. <laughs> yirmiye yakın dakikamız oldu. Çok güzel kelime kurdum. Kelime kurmadım. Cümle cümle kurdum. Kusura bakmayın işte. Yeni başladığım için ufak bir heyecan, bir yandan konuşamıyorum. Bunlar olur ama başlangıçta herkes dört dörtlük değil. Şimdi dönüşte ben yeni yeni teker yapmayı öğreniyorum. Ufak ön kaldırmayı deneyeceğim. Yani teker yapmayı derken ön kaldırmayı öğreniyorum. Şöyle dönerken ufak birkaç tane ön kaldırmayı deneyip sonra videoyu bitirebiliriz.
Bu ilk denemeydi mesela bugün. Bugün değil de bu videoda. Öğreneceğiz yavaş yavaş. Şurada bir yedinci viteste deneyelim. yedinci viteste biraz daha zor yapıyorum ama yaptık mı daha iyi gidiyor. Şurada bir daha deneyelim. Sonra da hani kaydı durduracağım, eve gideceğim. Şurada da kaydı kapatmayı düşünüyorum. Mesela birkaç arkadaşım olsaydı yarış yapardık onunla. Böyle eğlenceli olurdu videoda. Neyse arkadaşlar, günlük bu kadar yeter tahminimce. İlk videom acemi olabilir bir, birkaç video boyunca. Hatta beni söyleyince. Neyse arkadaşlar, videomu be sevdiyseniz beğenebilirsiniz. Abone olabilirsiniz, yani kanalımızı beğenebilirsiniz. Orada videomu paylaşabilirsiniz desteklemek için, yorum yapabileceğiniz öneriniz varsa. Görüşmek üzere.